Uyku sorunları, uykuya dalma problemleri ve dinlendirici nitelikte olmayan uykunun inme riskini elli yaş altındaki bireylerde dört kat kadar arttırdığını söylüyor çalışma.
Hayatın en temel unsurlarından biri olan uyku, insan sağlığı için büyük önem taşıyor. Uzmanlara göre uyku bozuklukları özellikle elli yaş altı bireylerde felç geçirme ihtimalini dört kat daha fazla artırıyor. Uykusuzluğun inme riskini artırdığıyla ilgili araştırma yapıldığını söyleyen Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Öztürk, uykusuzluk yaşayanların mutlaka bir uzmana başvurması gerektiğinin altını çizdi. Profesör Doktor Öztürk, yapılan çalışmanın uyku sorunları, geç uykuya dalma problemleri ve dinlendirici nitelikte olmayan uykunun elli yaş altı bireylerde dört kat kadar inme riskini artırdığını gösterdiğini aktardı.
Nöroloji dergisinde yayınlanan çok yeni bir çalışma bu ama geniş bir zaman aralığına yayılmış, yaklaşık on sekiz yıla yayılan bir çalışma. Burada ortalama en az dokuz yıl civarında takip edilen otuz binin üzerinde gönüllüde gerçekleştiriliyor ve uyku sorunları, uykuya dalma problemleri ve dinlendirici nitelikte olmayan uykunun inme riskini elli yaş altındaki bireylerde dört kat kadar arttırdığını söylüyor çalışma. Bu önemli bir sonuç oldu tabii. Endişelenmeye gerek yok ancak bu tür uyku e, sorunlarının ciddiye alınması gerektiğini söyleyen bir sonuç bu. Ne yapmak lazım? Öncelikle e, uyku hijyenini e, gözden geçirmek gerekiyor ve orada düzeltilebilecek şeyler varsa düzeltilmeli. Ancak e, yine de devam ediyorsa sorunlar, bu durumda bir uyku uzmanına görünmek lazım. Çünkü e, ömrü kısaltabilme riski var.
Uzun süre uykusuzluk sorunu yaşadığı için doktora başvurduğunu söyleyen Nesrin Biroş, uyuyamayan bireylerin mutlaka doktora başvurması gerektiğini ifade etti.
Uyku her şey. Ben uykusuzluk yaşayan biri olarak çok mutsuz oldum ya. Hep uyutsun doktorlar diye düşündüm beni, böyle yatırsınlar. Ee, sürekli uyusunlar diye düşündüm. O kadar ihtiyacım vardı ki uyku yiyecek içecek kadar önemli. iki üç yıl önce çok büyük bir kalp krizi geçiriyorum sandım. Yaşadım bunu. Çenem bile uyuştu böyle. Tansiyon hastası değilim, tansiyonum yüksekti. Sonra doktorların bütün bölümleri gezdim. Nöroloji, kardiyoloji. Kafama bir şey takıldı mı uyku dağılıyor bende. Bir de uyku saatini geçirdiğim sürede kesinlikle uyuyamıyorum. E, gençler zaten telefonla yatıyorlar. <laughs> Telefonla kalkıyorlar, yani benim yeğenim de var aynı şekilde. Sürekli telefona bağımlı kalıyorlar, geç yatıyorlar. E, uyku saati tabii ki siz de bilirsiniz. on bir ile üç arası en kaliteli uyku. Ama dörtten sonra beşten sonra uyusalar da ne kadar uyusa da o kaliteyi ve o randımanı alamıyor. Ben yaşamış biri olarak söylüyorum ki gençler genelde üçten aşağı uyumuyorlar. Yaşamak için uyumak şart.